Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gene Robux'umu harcıyoruz. Hemen girelim. Ben biraz harcadım bayağı, yani bir bayağı demeyeyim de biraz karakter yaptım. Birlikte biraz ilk bir onlara bakalım. Onunla birlikte harcamaya döneriz tekrar. Ben böyle bir tekrar bir kıyafet yaptım. Bu tam olarak kaç TL tuttu? 12 TL falan tuttu bu kıyafet. Ama tabii saçımı saymıyorum. Şurada bir de Hello Kitty şey var ya. O da 2 TL. Pardon, 7 TL tuttu. Ne 12'si? Şu üstündeki 5 TL, böyle altlı üstü değil bu. Tam alttan alıyorum. Öyle üstte de geliyor, altta da geliyor. Onlardan var ya. Öyle. Bir tane şu Hello Kitty'liyi aldım sadece. Bir de şurada bir detayı var ama pek belli olmuyor benim üstümde. Neyse işte bu bir tane böyle bir karakterim var. Kot yaptım çünkü altımda kot var. Bunu da siz de mi yapmıştık tam hatırlamıyorum. Ama herhalde büyük ihtimal size yapmıştım. Bu da böyle bir karakter. Bir tane şöyle Hello Kitty karakterim var. Bir tane böyle bir karakterim var. Bunu pek sevmedim niyeyse. Hiç içimden gelmiyor öyle güzel. Bu kit. Evet, bir tane de böyle kedi. Bir tane de bunu ilk yaptım. İlk Roblox'lu, bakın ismini ne koymuşum. İlk Roblox. Evet. Bu da Becik adam yapmışım ismini. Tabii bunlar Robux'suz ama bana hala güzel geliyor. Niyeyse. Yani baksanız arkadaşlar, bu nasıl kötü denir buna? Nasıl kötü denir Allah rızası için. Bak bu mükemmel bak. En güzeli bu bence. Bunların arasında en güzeli bu. En güzeli bu. İkincisi bu. Ben bunu çok beğeniyorum. Üçüncüsü de bu. Dördüncüsü. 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 Ya dördüncüsü de bu arkadaşlar. Neyse biz hemen şimdi bir geçelim. Kıyafet yapmaya hemen. Oradan. Bir de bazen böyle Bak geçirip mesela isimleri değişebiliyor. Nasıl desem. Mesela ben Ceren yazmışım. Oraya efsane çıkıyor yanlışlıkla. Bak geçiriyor Roblox. Orada efsane yazıyor. Mesela ben bir kere şey yapmıştım. Defne. Bir de tam hatırlamıyorum. O ismi böyle değişik gözüktü. Yani böyle değişik gözüktüyse, ben ismini yanlış söylediysem benim söylediğim doğru yani. Oradaki yazan değil. Neyse. Tabii ben saç almayacağım. Kıyafet alacağız. Hemen şuraya girelim. Girelim. Bir saniye. He. Şimdi şuradan. Ah, burada. Arkadaşlar bir saniye bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. <coughs> Şimdi seçelim o zaman. Çok emo yaptım. Yani çok emo gerekiyor yaptım ama yani bence böyle bir yeşilimsi beyazımsı. Öyle yani hep aynı renk yeter. Hep siyah olmasın. Aa, çok güzel olmadı mı? Bir saniye. Ana biz işte bir altı ve üstü farklıydı sanki. Arkadaşlar ben bir bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu farklı değilmiş. Aynıymış. Benim bir tane şöyle kutum varmış. Gelin be arkadaşlar, size bir o zaman tekrar yapalım. Orada şey yaparız. Şu an benim aldıklarımdan bir kombi yapalım. Böyle bir kot giymek istedim. Kot almışım. Bilmiyordum ama daha yeni gördüm. İlla Robux'lu mu giymem gerekiyor? <laughs> Ben çünkü Robux'lu olmayan güzel şeylerim de vardı. Şu gibi. Ama pek olmadı. Ya bunlar da güzel. Aslında. Bir dakika, bu ne? Ya bu inşallah böyle benim Robux'lu aldıklarım öyle olmaz. Bir şey diye bakayım buna. Aa bakın bu oldu ama istemiyorum. Hangisi olsa ya. Yok, olmadı böyle.
Bu da olmadı. Tamam şu olsun. Tamam böyle. Şimdi ve arkadaşlar geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben geldim şimdi. Bir de biz bunu aldık diye böyle gözüküyor. Bakalım. Heh, tamam. Bir dakika, ben bunu aldım. Neyse bak getirdi. Şöyle bir şey mi giysem? Allah Allah, hayır almayacağım bunu ben. O bir yandan da kuşum orada konuşuyor. Ey. Aa bakın hiç böyle mor bir şeyim yoktu. Bunu kesinlikle alıyorum. Hiç mor şeyim yok çünkü ve çok yakıştı. Hemen alalım. Bu arada şarjım çok az. Fark edenler vardır aramızda. 34 şarjım neyse. Evet bunu aldık. Şimdi bir tane de pantolon seçelim. Şu an ama pantolonum var. Böyle daha rahat böyle şeyler almayı düşünüyorum. Tabii alabilirsem tam da emin değilim. Hayır olmadı bu kesinlikle. Şuna bakalım. Hala bulamadım. Bir de şuna bakayım. Ya of, olmuyor olmuyor. Hiç yakışmıyor. Hiçbir şey yakışmıyor. Hiçbir şey olmuyor. Ana bizim bu benim aldığım şeyden değil mi? Tüh. Keşke bunu alsaydım. Hem de altlı üstü benimki 10 Robux etmişti. Bu altlı üstü 5 Robux. Neyse benimki de ama çok güzel uydu yani. Altlı üstü. Ya hiç altıma uyacak bir şey yok ki burada. Şöyle bir şey olsun aslında. Benim aslında böyle bir şeyim vardı. O yüzden almayacağım yani. Bunu alırsam orada kendim giyerim. Çünkü ben böyle bir şey almıştım. Ne? Yani şu an ben almayacaklarımı deniyorum. <laughs> Niyeyse. Tamam şuna deneyeyim. Şu. Şu. Bak bu oldu ama uymadı ya. Çok güzel oldu aslında. Bir bulamadım. Arkadaşlar ya yok. Acaba bunu giymesek mi?
Aa, daha 8 dakikamız gitmiş bile. Arkadaşlar bir tane de şöyle bir elbise mi alsam? Ben öyle düşünüyorum. Evet alacağım ben böyle bir elbise ya. Ya üstümü hemen nasıl çıkartabilirim? Bayağı bir ilerlettim çünkü. Eyvah, nasıl çıkaracağım üstümdekini? Bunu bir çıkartayım mı? Şu kırmızı mı daha iyi yoksa ama bunun ayakkabısı yok. Alayım, giymezsem giymem. Şaka yaptım ya. Beğenip alayım. Üf, arkadaşlar. Alamıyoruz. Son kez bir tane de bir bunu deneyelim. Arkadaşlar bu olsun mu ya? Yok çünkü. Bir bununla duralım. Bu ne? Aa, bakın şu an altımız boş. Heh, biraz bununla duralım. Çünkü bir şey giyince fark ederim ne giydiğimizi. Bikini mi? Ne alaka ya, minicik bir şey. Bir de 7 TL. Üf ya hiçbir şey yok. Ya. Tamam arkadaşlar ben buldum. Hemen hemen hemen. Buradan gidelim, bu muydu? Ne yapacağımızı buldum. Hı. En iyisi bu. Hadi şuna bakalım. Oha arkadaşlar şuna bakın. Bu daha iyi oldu sizce? Tamam bu olsun. Hem üstümdeki çıkartınca bir tane şey oluyor. Tamam bunu alıyoruz. Aldık. Tabii 400 Robux'um vardı. 219 Robux'a indi. Ve ben bu Robux'u dün aldım. Herhalde bugün de bitiremeyeceğim. Dün mü aldım? Dün neydi? Yo dün.
Yok ya. Çarşamba aldım sanki. Ya bilmiyorum, onun sırası değil şimdi. Ya büyük ihtimal bir ama çarşamba aldım. Şu an 214 TL var. Herhalde bugün gene bitiremeyeceğim ama neyse. Robux Robux diyorum. Kulaklık bulamadım ama neyse. Dün ben bayağı bir kulaklık aradım kendim ama bulamadım. Evet. Şu karakterlerime gireyim. Ama hep aynı saçlı, baksanıza. Yeni bir saç alırım herhalde. Bir tane daha alırım büyük ihtimal. Bayağı bir karakter yaptım çünkü yani. Kaç tane yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üstündeki 7. Şunlar iki tane arkadaşlar. Şunlar aynı ama. O yüzden onları bir tane diye saydım. Ya da birkaç tane daha yaparım ben. Böyle artık bir tane alıp böyle altlı üstlü almaya gayret edeceğim. Çünkü bir tane saç da almayı düşünüyorum. Alırım herhalde. Çünkü burada tek saçla idare edeceğime benzemiyorum. Bir tane de örgülü alırım büyük ihtimal. Ama tam gene bilmiyorum. <laughs> Belki 60 TL'ye düz saç alırım. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Neyse. Gelin biz bir o zaman kıyafetlerime bir bakalım. Hemen. Sadece tamam, klasik gömleklerden başlayalım. Klasik pantolonlara bitirelim. Evet, ilk bir tane böyle mor. Bunu siz de aldık zaten daha yeni. Şunlar Robux'suz. Bir tane böyle şey. Bu da sanki sizle almıştık. Bir tane Hello Kitty'le. Bu aslında altlı üstlü. Ama öyle alt ama üstler tarafında. Bu da aslında altlı üstlü. Oo bakın ama oldu he böyle. Neyse. Bir tane de böyle. Şimdi klasik tişörtlere girelim. Klasik tişörtler. Bir tane bu var. Bir tane şöyle çanta var ve hiç bunu kullanmadım. Öylesine aldım.
Bir tane böyle bubble tea'li. Tam anlamadım ama herhalde bubble tea'li. Aa bakın. Ay nereye girdim gene ben ya. Ay bismillah tövbe. Evet, bir tane böyle ayıcıklı çantamız var. Ay. Tatlım her yeri. Ha, bu kadar. Diğerleri benim bedava. Herhalde bakayım hemen. Evet. Diğerleri bedava, sadece bunlar var. Bir saniye. Yine mi bunlara? Çoğuna error gelmiş. Bunlar çok güzeldi. Bir saniye. <laughs> Tamam. Ama ben bu kadar almamıştım. Yeni aldıklarıma da mı geldi yoksa? Evet. Neyse, evet diyeceğime benim elimden şey yapayım. Bitmek üzere çünkü vakit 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 vakit. Ha. Niye ben tekrarladım anlamadım. Neyse. Böyle bir saniye. Evet tamam. Böyle bir pantolon ve üst. Böyle takım bunlar. Bir tane böyle tek pantolon. Bir tane böyle kısa. Aslında bu 5 TL. Bir tanesi de öyle bir tane daha buna benzer vardı. Sadece birazcık daha kaliteli duruyordu. O da 10 TL'ydi. Bence değmez dedim. Bunu aldım. Bir tane böyle. Böyle bir şort var gene. Şort diyorum. Böyle kot. Oo, bakın bu da Beşiktaşlı. Bir tane de böyle. Bu da ilk karakterimde aldım. Evet arkadaşlar, böyle bir karakter yaptık. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve ben 500 abone olunca ben 80 Robux alacağım. Onu da harcama videom büyük ihtimal gelir. Gelmezse de karakterimi gösterme videosu gelir. Ama ilk önce 500 abone olmamız gerekiyor. Yoksa 500 aboneye kadar üst yapma videosu beklerseniz ona göre. Bunu taksak mı? Neyse takalım. Ama geri silerim bunu. Evet arkadaşlar, ona göre valla 5000 diyorum. 500 abone hemen dedik. Olalım hemen hemen hemen. Hemen uçun. Abone tuşunu kırın arkadaşlar. Böyle kırın. Basın basın kırın, tamam mı? Neyse, bir dahaki videomda görüşürüz.